Merhaba arkadaşlar. Bugün Olimpos'un Adrasan plajındayız. Karşıda gördüğünüz dağdaki yol Likya yürüyüş yolu. Antalya'ya kadar gidiyor. Doğa severler bu yolda Antalya'ya kadar yürüyorlar. Burası da sahili. Adrasan plajı Antalya'nın Kumluca ilçesine bağlı Adrasan koyunda yer alıyor. Doğayla iç içe, sakinliğiyle bilinen iki kilometre uzunluğunda muhteşem bir sahil. Plaj gördüğünüz gibi ay şeklinde. Denizi berrak ve genellikle sakin oluyor. Kumsalı ince kum ve küçük çakıllardan oluşuyor. Çocuklu aileler için güvenlidir. Deniz aniden derinleşmez, uzun süre yürüyerek açılabilirsiniz. Tekne turları ile sularda Ceneviz Koyu ve koy içindeki saklı güzellikler gezilebilir. Kano, paddle, board ve deniz bisikleti kiralayabilirsiniz. Yürüyüş sevenler için Likya yolu güzergahında bulunan dağın eteğindeki yol Antalya'ya kadar uzanıyor. Plajın arkasında yemyeşil dağlar yükseliyor. Bu yüzden manzarası çok etkileyici. Sessiz, huzurlu ve kalabalıktan uzak bir tatil arayanlar için idealdir. Gün batımı manzarası da çok güzel burada. Eğer kalabilirsem onu da göstereceğim sizlere. Sessiz, huzurlu ve kalabalıktan uzak bir tatil arayanlar için çok ideal bir yer. Plaj çevresinde küçük restoranlar, kafeler ve pansiyonlar var. Bungalov tarzı konaklama oldukça popülerdir burada. Şimdi size sahilde yürüyeceğim. Gösterebilirim kumlarını. Bakın plajın arkasındaki dağlar. Çok muhteşem bir manzara. Bakın karşısı da öyle. Çok güzel. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri. Bakın kalabalık gruplar geliyor. İngilizmiş bu kafile. Bakın yarım ay şeklinde sahil boyu. Çok güzel. Bir grup daha geliyor. O kadar çok gelen var ki. Bakın gemilerde. Bakın bir grup daha böyle. Bayağı büyük bir grup.
Türkçe biliyor musunuz? Ha, nerelerde, nereden geliyor bunlar? Rus. Hı hı, teşekkür ederim. Rusya'dan geliyorlarmış.
Ya ben orada nasıl?
Böyle ya, ben ilk defa böyle bir kafile görüyorum. Bakın gelenlere bakın. Merhaba, Türkçe biliyor musunuz?
Evet.
Ha, bu gruplar nereden geliyor, bir bilginiz var mı? Ne kadar kalabalık bir grup.
Şey bunlar tekne için geliyorlar.
Ha,
Otobüsle getiriyorlar. Kemer'den, Tekirova'dan, otellerden.
ha,
Belki Antalya'da vardır. Yüz kaç? seksen altı mı? Tekne var burada.
o hepsi o turistleri taşıyor.
Oldu. Tabii yani değişik yerlerden işte getiriyor.
Hı hı.
Yani buradan binen de oluyor.
Evet, ben de YouTube yapıyorum da çekmek istedim, sizi de çekiyorum.
Ha, çekin çekin.
Da ama bilgi alamadım. Hepsi rehberlerdir.
Şimdi bunlar hep inenler ama rehberleri var.
Evet.
Bak ellerinde böyle şey taşıyanlar.
Hmm. Plajı ilerideki yer mi buranın? Denize girilen?
Ee, Şimdi şöyle tekneler böyle yolcularını indiriyorlar sonra açığa alıyorlar.
Evet.
Akşam saat sekize kadar hani bu bütün tekneler kaplamasın diye öyle bir şey geliştirdiler.
Hı.
Şimdi yolcularını bırakıp açığa çekerler, yüzmek için alan bırakırlar.
Ha, anladım. Ama çok kalabalık. Hep mi böyle oluyor burası?
Yaz ayları böyle. <laughs> Sonra boş.
Adrasan. Hmm.
Sezon.
Ne kadar kalabalık. Çok grup geçti çünkü.
Tabii tabii işte evet aha, yani yedi yedi yıl oldu.
Siz burada mı yaşıyorsunuz? Ama çok güzel yerde yaşıyorsunuz. Ha, gelele.
Yaz kış buradayız.
Ha.
Aha, evet.
Turizmle mi uğraşıyorsunuz?
Yok hayır emekliyim.
Emekli öğretmenim ben de.
Ha öyle mi? Hoş geldiniz siz de.
Evet, hoş bulduk. Ben de geziyorum.
Gezmeye geldiniz siz de.
Hı hı.
Hı hı.
Burada şey bungalov evlerde kalıyoruz. Olimpos'ta.
Evet.
Buralarda gezmeye geldik.
Tabii tabii orası biraz daha ayrı, burası biraz daha farklı.
Evet. Ama çok güzel.
Evet yani burası böyle şey büyük bir havuz gibi işte.
Ormanların içinde. Hmm.
Yani iki buçuk kilometre koyun genişliği.
Evet.
Şimdi tekneler çekince daha da keyifli yani havuz gibi çok keyifli.
Hı. Evet. Ay ne kadar baksana çok kalabalık geliyorlar.
Tabii yani her tekne bir otuz kişi kadar alsa küçük tekneler.
Evet.
Yani bayağı bir sirkülasyon yoğun.
Hı hı.
Özellikle yazında böyle.
Yazın hep böyle diyorsun değil mi? Hı. Ben ilk defa gördüm böyle bir kalabalık turist kafilesini.
İşte yani gelen yerli turist falan şeyde tam böyle hani o yüksek sezon Temmuz Ağustos falan hani biraz daha yerli yoğun oluyor. Bu aylarda da daha çok böyle yabancılar oluyor.
Yabancılar geliyor diyorsun.
Yani benim gördüğüm işletmemiz yok, tekne yok, hani bilmiyorum.
Evet.
Gördüğüm yerinde böyle.
Emekli olunca buraya yerleştin. Aslen nerelisin?
Ya aslen Manisa Kırkağaç anne baba ama doğma büyüme Ankara'daydı.
Ha, evet.
Ee, işte çalıştım emekli. Aslında yerleşmek değil. Ben de e, kiracıyız.
Evet.
Kiracı kalıp daha çok yerde e, hani hazmederek yaşamak. Hani hiçbir yer ömrü tamamen geçirecek kadar muhteşem değil.
En güzelini yapıyorsun.
Dünya yüzeyinde çok güzel.
Evet.
Siz de geziyormuşsunuz.
Evet.
Beni anlarsınız hocam.
<laughs> YouTube kanalıma girebilirsin.
Yani biraz uzun,
Gülbeyaz Topuz diye. Sizi şu an çekiyorum ben hep. Evet.
yani geldik biraz uzun kaldık. Ben birkaç yıla yer değiştirmek istiyordum ama şimdi bizim işte aile biraz büyüdü. İki köpek, üç kedi.
Oo, ne güzel. Ne güzel.
Böyle olunca hareket biraz zorlaştı.
Hı hı.
Bir de Türkiye'nin ekonomik koşulları derken geldik biraz kaldık.
Evet. Hı hı.
<laughs> Bakalım bundan sonra başka bir yer inşallah.
Genç Türk rehber misin?
Buyurun.
Rehber değilim de buyur abla.
Hangi grup bu, nereden geliyorlar gibi?
Antalya'dan geliyorum.
Antalya. Ama Antalyalı mı bunlar?
Değil, yabancı bu.
Yabancı oteller.
Yabancı. Hı hı. Oldu, teşekkürler.
Kanalınızın adı neydi?
Gülbeyaz Topuz.
Gülbeyaz. Gülbeyaz Hocam. Tamam, memnun oldum.
Hı hı. Oldu, ben de çok memnun oldum tanıştığıma. İyi günler, görüşürüz inşallah.
Ben de kolay gelsin size.
Mehmet ne oldu? Topluyoruz abi. Görüşürüz. Kültür var abi. Tamam.
Bu grup nereden geliyor kaptan?
Antalya'dan.
Antalya mı? Ama yabancı değil mi bunlar?
Evet.
Karışık Rusya mı?
Yani where are you from?
London.
İngiltere var.
Ha, İngiltere, Rusya, karışık gruplar.
Yani Rus, Rusya var.
Ben de YouTube yapıyorum da çekiyorum. İlk defa böyle bir turist kafilesiyle karşılaştım.
Ee, genelde buraya turistler böyle kafile halinde geliyorlar buraya.
Evet, öyleymiş.
Günlük turlar yapıyorlar.
Evet. Ya Likya yürüyüş yoluna mı götürüyorsunuz bunları?
Hayır, hayır, sadece tekne turuna geldik biz buraya.
Ha, tekne turu yapıyorlar. Hmm. Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel, genç genç. Bak yeni bebekle de gelmişler. Minicik bebek. Anam çok tatlı maşallah.
Hello, lady.
Hello.
How are you?
<laughs> Okay.
Love you.
Bye.
Goodbye.
Не уеду, блин.
Türkçe biliyor musun canım?
Biraz.
Ha, nereden geliyor bu grup?
Atapark'ta.
<laughs> Anlaşamadık. Ee, Rusya mı, İngiltere mi?
Evet.
Rusya.
Evet.
Teşekkür ederim canım. Hala gruplar geliyor. Karşısı da halk plajı. Şemsiyeler var. Merhabalar, Türkçe biliyor musunuz?
Ee, birazcık.
Nereden geliyor bu grup? Polonya, Almanya. Teşekkür. Polonya, Almanya. Hala geliyorlar. Bakın tekneden iniyorlar. Bunlar tekne gezintisi yapıyormuş.
Bırakabilir miyim yengeci?
Baba tek. Baba.
Antalya ilinin Kumluca ilçesine bağlı Adrasan plajında. Geniş yer, bakın burası. Kum biraz çakıllı. Yalnız su çok pırıl bir su. Berrak.
Telefon aldın mı?
Güzel prenses, adın ne senin? Hadi kendin söyle be.
Belki söyle adını kızım.
Öykü, ne kadar güzel ismin var senin. Çok tatlısın.
Evet, aynen.
Ben denizden yüzdüm geldim. Sen nereden geldin? Tatlı fıstık.
Soruyor musun? Sor hadi.
Çok tatlısın sen. Sahilde biraz ileride bayağı kalabalık yoğunluk. Ama doğa harika. Arka yemyeşil orman. Arka taraf yemyeşil dağ ve orman. Affedersiniz, ücretli mi bu şezlong şemsiye? Siz de mi bilmiyorsunuz?
Belediyeden kiralanmış bir alan.
Sonraki kısmı kullanabilirsiniz. Belediye görevlisi gelirse ücret ödeyebilirsiniz.
Ha, burası ücretli.
Otel misafirleri için kirası bizzat tarafından ödenen bir alandır. Yani biraz ileriden itibaren e, kullanabilirsiniz. Belediye görevlisi gelip ücret istemeyebilir. Sezon sonu istemezse şaşırmayın. Hani keyfini çıkarın gün.
Oldu. Teşekkür ederiz.
E, bu kısımda ama sayılı olduğu için ancak otel misafirleri için.
Evet. Oldu, iyi günler.
Misafir.
Bilgiyi aldık. Burası özel otel müşterilerine aitmiş. İlerisi kalabalık olan yerde belediyeye aitmiş. O kalabalık olan yer herhalde belediyeye ait. Ama o kalabalık olan yeri dedi. Hı hı. Orası belediyeye ait. Kumu çakıllı yalnız ama deniz çok güzel. Boş şezlong bulup çantalarımı bırakabilirim. Adrasan sahili. Kalabalığa bakın sahildeki. Karşı yemyeşil orman. Suyun berraklığını göstermek istiyorum size. Bakın içindeki balıklar. Merhaba Ali, seni de çekebilirim. Ali girebilirsin de, yüzerken de çekerim seni Ali.
Biraz daha yemek yemek yiyeceğiz.
Öyle mi? Ali seni bir çok sevdim ben. İnşallah Almanya'ya gidersin.
Şimdi baktık, abone olduk.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ya su çok güzel. Sahili temizleyen gemiler varmış burada. Sahildeki bütün pislikleri topluyormuş o büyük demiri olan gemi, bakın karşıdaki.